Özgün olmak mümkün mü? Bence mümkün. Eğer kaygılarından uzak bir alanda çalışabiliyorsan, e, o bunu sevecek mi? Bu onu beğenecek mi? E, bu kişiler buna ne ce- cevap verecek gibi temel kaygılardan uzak durduğun süre zarfında, yani kaygılarını sessize alabildiğin süre zarfında özgün olmak mümkün. Yoksa e, tecrübelerini de konuşturamıyorsun, deneyimlerini de konuşturamıyorsun, yapmak istediğin şeyi zaten ortaya koyamıyorsun. Ama bu kaygıları sessize almak e, dersek eğer benim tabirimle, özgün olmak oldukça mümkün oluyor gün sonunda. Ben bu soruyu yanıtlamayı çok seviyorum. İlkokul ve öncesinde ailemin bana aldığı kıyafetleri ya da böyle kumaş olan herhangi bir şeyi duvarlara asıp üzerinde e, boyamalar, yapıştırmalar, böyle garip garip şeyler yapıp duvarlarıma bantla yapıştırıp komşuları çağırırdım. Sergi açtım ben gelin diye. Ee, beni kırmayıp gelen komşulara böyle tek tek anlatırdım. Burada bu var, burada bu var gibi. Garip bir şekilde. Bir de e, köye giderdik. Köyde el dikişi yapıp insanlara hediyeler, hediyeler verirdim. El dikişi bir şeyler dikerdim. Ben sana bunu diktim falan gibi. Buralarda başladı. Sonra okul zamanları ve sonrasında böyle aktı gitti. Aslında bir karar gibi bir şey değil. Hayat sanki buraya hazırladı gibi bir şey oldu. Kinkayra Atölye olarak bu soruyu cevapladığımda ise bir buçuk iki yıldır e, biz ekip arkadaşlarımızla bu üretim ağını kurduk ve e, firmaların, girişimcilerin tasarım ve üretim konularını desteklerini sağlıyoruz. E, onun dışındaki süreçte zaten bir ağ kurma, ekibi toparlama, e, geçmişteki çalıştığım iş ortakları gibi gibi bu e, ağ kuruldu ve bu noktada bir buçuk iki yıldır artık kendi projelerimizi, kendi dosyalarımızı alıyoruz ve üretime, tasarıma, e, yeni girişim noktalarına cevap veriyoruz.